Arkadaşlar selam. Bugün efsane star hediyesi açacağız. Bakın dükkanda ücretsiz bir şey var. Dur şuradaki şeyleri top toplayalım diyecektim. Bir tane varmış. Şimdi gelelim buradan. Bu yeni ay yılında benim üç hesabım var. Şu sekiz x star hediyesi, sekiz tane star hediyesiyle yirmi dört tane star hediyesi videosu geliyor yarın. Şimdi geliyoruz. Bakın efsanevi star hediyesi burada. Şimdi arkadaşlar bunu basıyoruz. Ve efsanevi bastım. Yıldız gücü be. Leri ve Levre yardım protokolü. Levre menzil içindeyken düşmanına her hasar verdiğinde cephanesi yüzde otuz dolar. Bay bay arkadaşlar. Yıldız gücü çıktı. yirmi dört tane star hediyesi videosu geliyor yarın, kaçırmayın. Arkadaşlar yanlış söyledim. İki hesapta daha var. Efsane star hediyesi bundan. Şimdi bakıyoruz. Şu an hiç umutlu değilim bundan. Bastım. Skin. Evet, skin. Sporcu bul. Şimdi arkadaşlar diğer hesap. Arkadaşlar evet bastım. Artık hiç umudum yok. Direkt basıyorum. Geçelim. Evet, skin Nekobi. Evet, Nekobi. Arkadaşlar bugünlük kadar. Yarın yirmi dört tane star hediyesi açacağız. Bay bay.